Lan?
Nasıl nere? Nasıl nere? Burayı bilmiyor musun bu bölümü?
Yo.
Bu dahiyane bölümlerden biri. Harikadır. Mükemmel bir bölümdür. Ya geğirme ya maç ortasında hayvan gibi ya. Çok ayıp ya. Çok ayıp. Yapma bunu ya. Arkadaşlar geğiriyor arkadaş, rahatsız oluyor musunuz yoksa geğirip osurabilir mi?
<laughs>
Ne diyorsunuz beyler? Oylayın. Halk çoğunluğuna göre yapacağız. Maçta osurmak var mı? Yasal mı? Kanka ilk defa vurmuşum lan. Eksi 52 ne lan?
Site'da site'da. Viper.
Senin ses niye öyle geliyor? Senin ses niye öyle? Konuş bakayım bir. Au.
Maskeli ne salaksın ya.
Kes sesini ya. Senin sesin niye?
Salak maskeli. Salak maskeli.
Arkadaşlar.
Salak.
Arkadaşlar şunu bir sikin sussun.
Arkadaşlar ben anaokuluna yeni başladım.
Bu anaokuluna gidiyor. Yaşı büyük ama zeka yaşından dolayı doktora götürdüler bunu. Babası. <laughs> Dedi bunu niye? <laughs>
Şimdi siktim onları.
Bahçeye gelin bahçeye. Gel gel.
Korkma lan benim.
Bahçeye tükürme lan. Yürü.
Nerede bunlar?
Çatışıyorlar.
46. Kanka birini çözsün.
Oğlum ayıp lan, 3 kişi girdik adama.
Kanka çözsenize.
Niye çözmüyorsunuz Spike'ı?
Çözelim neyi? Neyi? Evet, Spike'ı niye çözmüyorsunuz?
Ya harbiden var ya.
Ama hepinizin amına sikeyim ben ya.
<laughs> Adam.
Amına kodum salakları.
Aptallar. Ya niye? Oğlum niye çözmüyorsunuz şunu ya?
Amına koyayım Spike hücumda Trolleyip yani bir elinize bir sik geçmiyor.
Vallahi öyle ya.
Eğlendiğinizi zannediyorsunuz amına koyayım.
Yok be. Biz de kazanmak istiyoruz.
Ya siktir git sen kazanma. Amına siktir sen. Neyde kazanmışsın ki oyunda kazanacaksın?
Küfür etme sikerim belanı.
Küfür etme, oraya getirme, o senin götünü sikerim orospu.
Ana kodumun oğlu seni.
Seni pezevenk orospu seni.
Ya kes siktir git orospu çocuğu.
Ağzına veririm senin amına kodumun pici.
Ya siktir git pezevenk.
Kes lan. Şu an ananın götüne sokacağım bu AWP'yi.
Amına kodumun pezevengi.
Kes lan. Anan yanımda şu an. Motivasyonumu bozma.
Ya kes orospu çocuğu.
Senin baban benim, haberin yok. Bana bundan sonra saygılı davran babacığına. Adam ol.
Ya siktir git amına kodumun böyle.
Oğlum bugün okula gittin mi bakayım sen? Gel bakayım. Okula gittin mi? <laughs> Amına kodum piçine bak ya. Git.
Arkandaki orangutana söyle sussun biraz amına koyayım.
Git.
Amına kodum veledine bak.
Git ders çalış amına koyayım. Üniversite sınavına hazırlan. Siktir git burada ne işin?
Sınavın mınavın yok mu oğlum senin?
Aynen, ne geziyorsun burada? <clears throat> Velet ya. Izdırapsız velet. Gelin, gelin, gelin. Gelin, gelin bu tarafa. Karşıda, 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 karşıda. Kanka ona iyi geçir yakından. Aynen böyle işte. Diğeri nerede? Oğlum şu kırmızı kırmızı geziyor. Sen karşı takımdan sanıyorum bir an.
Gel gel buradalar.
Gel gel sarışınım gel, ben sana aşığım. Karşıdalar. Karşıdalar. Silah bitmiş lan.
Ya siktirtme bıçağını amına koyayım. Vur şunu. Heh, aferin.
Aa.
Karşıdaki engelliydi ama.
Mermi yoktu kanka.
Senin gibi değil mi?
Aynen. Belet gibi. Bak görüyor musun çocuk? Bıçakla adam öldürüyoruz burada. Öğren bunları, iyi izle. Beni iyi izle, öğren. Duydun mu? Hamsi Bey'in.
<laughs>
Oğlum şu silahı al lan, çok iyi o. Oğlum sen de kırmızı kırmızı geziyorsun ya. Giyme şu geceliği diyorum.
Lan bir sus lan.
Kes lan.
Amına kodumun oğlu bir sus lan.
Bak sus.
Geveze orospu çocuğu ya. Adam yani ne kadar fazla konuşuyor, boş konuşuyor amına koyayım.
Ya bir sus ya.
Numaranı ver, numaranı versene götün yiyorsa.
Ver numaranı da o bir arkadaş senin götü halletsin. Velet siktir git, bir daha karşıma çıkma bak.
Koyayım koyacağım.
Bir daha karşıma çıkarsan.
Sikerim ananı.
Tamam mikrofon al, orospu çocuğu geldi be amına.
Oğlum sen dayaklık mısın lan? Bir sus 2 dakika, insan ol lan. Hayvan.
Oğlum sen konuşuyorsun piç.
Göte bak ya. Sikim kadar boyu var.
Lan sus lan.
Türlü türlü huyu var.
Delikanlı gibi bir şey soracağım. Yaşın kaç?
Sikin o kadar büyük mü pezevenk?
İstemediğin kadar.
Nasıl amına koyayım 3 santim.
Oha.
Oğlum bana nami diğer maskeli zenci diyorlar lan. Anana sor.
Ama der pezevenk derler ama.
Anana sor, biliyor mesela boyunu filan. O çok iyi bilir.
Ya orospu çocuğu sikeyim.
<laughs>
Arkanda arkanda maskeli arkanda.
Oğlum bak velet senin yüzünden vuruldum ha.
Aynen.
Duydun mu beni? Annene git sor.
Orospu çocuğu. Orospunun çocuğu.
Bak annene sor bugün. Neden? Çünkü baban benim.
Saygılı ol azıcık babana.
Bana saygılı ol evlat. Oğlum.
114.
Amına kodumun oğlu oynayamıyor
Oğlum velet bak sus, şeyimi bozuyorum benim.
Amına kodumun neyim size.
Piç. Ananın yanına gidiyorum şimdi, bekle.
Anneni sikeceğim şimdi bak.